Kızılay'dan devam edelim. Kızılay hafta sonu, Türk Kızılay Kastamonu Şubesi hafta sonu genel kurulu gerçekleştirdi. Halk Eğitim Merkezi salonunda yapıldı. Gecikmeli başlayan bir genel kuruldu. Yoğun ilgiden dolayı üç yüz elli dört oyun kullanıldığı, dördünün ise geçersiz sayıldığı seçimde adaylardan Halim Şekerlioğlu yüz altmış üç oy aldı. Sabit Tavil ise yüz seksen yedi oy aldı. Bu sonuca göre de mevcut başkan Sabit Tavil yeniden başkan seçilerek güven tazelemiş oldu. Ee, yönetim kurulunda ise Cengiz İnce, Mehmet Sena Aygül, Aynur Sevgilioğlu, Mevlüt Urgancı, Selçuk Yazıcı, Ferhat Sinanoğlu, Niyazi Tüfekçi ve Oğuz Er, Oğuzhan Erkan yer aldı. Sabit Tavil Başkan'a hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletelim. Ee, başarılar diliyoruz yeni dönemde. Kızılay Genel Kurulu'nu yaptı sevgili İrfan. Hafta sonu da bu noktada seni dinleyelim.
Evet. Ee, güzel yani benim ikisi de yani iki yarışan başkan adayı da benim hem sevdiğim, e, samimiyetle görüştüğüm iki dostum. E, onların ikisi de dost ama hizmet yarışı yaptı. Yani hizmet etmek için kendi aralarında tatlı bir rekabet, tatlı bir yarışa girdiler. Sabit Tavil kazandı. Bu böyledir zaten. Yani mevcut her zaman biraz daha öndedir. E, ikisi de de hayırlı olsun diyorum. Yani bundan sonrasında inşallah e, yine birlikte orada hizmet ederler. Güzel bir demokrasi örneğiydi. Kızılay'a da Kastamonu'ya da hayırlı olsun.
Evet sevgili Erhan, Kızılay noktasında söylemek istediğin var mı?
Ya ben sadece hani e, tabii ki herkes hizmet yarışı noktasında e, e, çabalıyor. Olaya şu açıdan bakmak istiyorum. Hani yönetim listelerine de baktığım zaman şunu gördüm. E, Sabit Tavil e, güven tazeledi. Aynı zamanda yönetimini yeniledi diyebilirim.
Evet, yeniledi.
Çünkü e, Sabit Tavil'in e, eski yönetimi, çünkü Halim Şekerlioğlu ve Halim Şekerlioğlu eski yönetimde başkan yardımcısıydı.
Başkan yardımcısı.
Ve Halim Şekerlioğlu'nun bu e, seçimdeki yönetiminde yer alan isimlerin hemen hemen hepsi de e, Sabit Tavil'in e, yönetiminde yer alan
Önceki yönetim.
Sevgili Erhan sözünü...
isimlerdi. Yani Sabit Tavil güven tazeledi, yönetimini güncelledi, yönetimini yeniledi diyebiliriz.
Evet.
Çünkü e, Halim Şekerlioğlu'nun e, listesi ve kendisi daha önce Sabit Tavil'in yönetiminde yer alan isimlerden oluşuyordu.
Evet.
Yani bir nevi e, hani tabloya bakıldığı zaman böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Yani Kızılay'da başkan değişmedi ama yönetimsel anlamda bir değişme yaşandı. Bunu önümüzdeki günlerde e, nasıl olacağını net bir şekilde e, görebileceğiz.
Evet, Kızılay'a, Kızılay'a ve Sabit Başkan'a da hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletelim.